Selamünaleyküm dostlarım. Şimdi dostlar buradaki balıkları bu yeni yaptığım akvaryuma geçireceğim. Birkaç tane yakaladım, koydum dün akşam. Sonradan vazgeçtim. Ee, ama bayağı da bir balık salmış oldum. Ondan sonra içine yavrular özellikle. Bayağı içinde yavru var. Ee, ama şimdi dediğim gibi bu akvaryumu da artık toparlamam lazım. Ee, bitkiler iyi durumda değil. Yani biraz daha yaş- yaşarlar, o ayrı bir konu ama işte yani sağlıklı olup yaşamaları tabii ki daha iyi. Çünkü bu da bu tarz bir şeyde e, balıklar daha çabuk yıpran şey pardon bitkiler daha çabuk yıpranacak. Onun için bu akvaryuma el atmam lazım çok acil bir şekilde. Yani buradaki bitkileri kurtaracağız veya işte buradaki bitkiler herhangi bir şey olmasın derken diğer bitkileri e, kaybetmemek lazım. Ama Allah'ın izniyle inşallah e, yine bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani artık sökerlerse tekrardan ekeceğiz, sökerlerse tekrardan ekeceğiz. Başka yapılacak herhangi bir şey yok şu an için. Yani alternatifler tabii ki var, yapılacak şeyler tabii ki var. Ama e, ya elimde olmayan sebeplerden dolayı yerim çok küçük. Ekstra bir akvaryum tamamıyla doldu her yer. Ekstra bir akvaryum koyamayacağım. Onun için şimdilik e, yaklaşık bir dört gün beş gün oldu sanırım. Bugün beşinci gün olacak. E, yani şöyle bir beş gün daha falan bir dursaydı çok daha güzel olacaktı. Bu en azından e, bu bitkiler için, Monte Carlo'lar için. Ama kısmet. İnşallah bir şey olmaz. E, ve zevkimizi yaparız. E, şimdi dediğim gibi bu bit, e, balıkları alacağım bu tarafa. E, bitkileri yine sökeceğim. Ekili olan bitkileri.
Ee, ve ondan sonra da e, kumu güzelce yıkacağım. Artık kumu bir de karıştıracağız mecburiyetten. E, kumun altındaki e, farklı kumlar, onlar çıkacak ortaya. Onda da bir şey yok. Zaten birçok, hani diğer bütün akvaryumlarım hep karışık bitkilerle, şey pardon kumlarla. Ee, bu mesela çok güzeldi kumu. Ee, ama bitki sök, ek falan filan. Ondan dolayı iyice karıştı. Buna da dokunmuyorum. Hiçbir suyunu bulandırmamaya çalışıyorum. Çünkü bulandırdığım gibi karidesler hemen afallamaya başlıyorlar. İşte hani bu akvaryumları halledeyim ki mesela, yani bu da var. Halledeyim ki bu karidesleri de buradan kurtarayım. O da var yani. Bunları da burada kurtarmak çok güzel olacak. Yani bu karidesler için de güzel olmuş olacak. Çünkü karidesleri de buraya alacağım. Neyse, ufak ufak bir başlayayım. Ee, buradan e, balıkları bir toplayayım edeyim. Bitkileri sökeceğim. Karidesleri, içinde karidesler var. Karidesleri toplamak çok zor bir şey. Şu anlamda hani büyüklerini toplayacağız ama e, yavrular bayağı bir eziyet olacak yani. Burada bayağı bir iş var. E, yani Allah'ın izniyle sonuç itibariyle bir şeyler yerine oturacak. Hem daha güzel olmuş olacak. Çünkü bayağı bir karıştı buradaki akvaryum. Hani normalde görselini biliyorsunuz. Ee, bitkiler bayağı bir yoğundu. Hem onları seyrekleştirelim adına hem de e, biraz da bitkiler ferahlasın, e, daha güzel olsun adına bunu yapacaktım. Neyse, lafı fazla uzatmadan balıkları yakalamaya geçelim. İnşallah herhangi bir zayiat vermeden her şey yoluna girer.
Evet dostlarım, balıkların hepsini yakaladım ve yeni yerlerine, yeni akvaryumlarına koydum. Durumlar gayet iyi. Şimdi burayı temizlemeye başladım. Biraz böyle ilk başta sıcak suyla güzel bir yıkayayım. Bayağı bir pislenmiş. Ondan sonra normale döndüreceğim bakalım. Allah nasip kısmet ederse. Ee, bu da bir bizim için bahar temizliği gibi bir şey oluyor. Ee, sıra bu akvaryumda. Bakalım kısmetse bunu da halledeceğiz. Balıklar gayet neşeli. Tabii birkaç saat oldu. Hani bunu buraya koyalı. Yaklaşık bir, yanlış hatırlamıyorsam bir beş saat falan oldu. Onun için balıklar tamamıyla böyle yerlerine alıştı gibi bir şey. Bu bitkiyi de buraya koydum. Ee, kurşunlu diye. Şimdi onu da çıkartacağım. Bitkiler burada iyice harap olacaklar. Yani durumlar böyle. Balıklar yeni yerlerinde. Şimdi kısmetse dediğim gibi bu akvaryuma başlıyorum. Neyse şimdilik bu kadar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.